Îsâ Aleyhisselâm nerede doğdu? Beyt-i Lahim'de. Beyt-i Lahim nerede şimdi? Kudüs'te. Mescid-i Aksa'ya yakın. Yani böyle de arabayla bir saatte falan El Halil kentinde yani. Yani belki hızlı arabayla falan daha da çabuk gidilir. Normal minibüsle gittik. Biraz yavaş yavaş gittik falan, yine bir saat, bir buçuk saat sürmedi yani Beyt-i Lahim. Beyt-i Lahim, Meryem annemizin İsa Aleyhisselam'a doğum için Kudüs'ten ayrılıp, Mescid-i Aksa'dan ayrılıp şark tarafına, yani Kudüs'ün doğu tarafına, doğuya doğru gittiği bir yer. O uzun bir kıssası var Meryem suresinde. 2 sayfa kadar bunu zikrediyor. 2 sayfaya yakın bu hadiseyi zikrediyor. Miraç dersinde, her sene Miraç, Allah Teala bu senede Regaib gecesine kavuşmayı nasip eylesin. Miraç gecesine kavuşmayı nasip eylesin. Bunlar çok yaklaştı. Regaib gecesine şurada efendim 11 gün var. Ondan sonra da 26 gün sonra, 27 gün sonra Miraç gecesini idrak edeceğiz inşallah. Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin miracının derslerini yapıyoruz. Çok ilimlere kavuşuyoruz. O gecede çok görülenler var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gördükleri var ya, ondan dolayı bitmek bilmiyor. Hangi mevzuya giriyorsun bir de bakıyorsun, Râytü leyle tevsiriye bi, miraca götürüldüğüm gece şöyle gördüm, şöyle gördüm. Felemmâ urice bi, ben yükseltildiğim zaman, bu hususta yüzlerce hadis-i şerif var. Yüzlerce. Yani Miraç birçok İslamiyet'teki meselenin çözüme kavuştuğu gece, beş vakit namazın dahi farz olduğu gece, o itibarla dinimizin direği namaz, namazımız bile Miraç'tan geldi bize. O gecelerde anlattığımız üzere, eski sohbetleri dinleyenler hatırlıyorlar, biliyorlar zaten. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i Burak'a bindirdi. Cibril aleyhisselam, işte şurada in, 2 rekat namaz kıl dedi. Önce inzil huna ha huna fasalli rakateyn. Bir yere getirdi Burak'la, sen burada in, 2 rekat namaz kıl buyurdu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem indi orada, 2 rekat namaz kıldı. Sonra Burak'a tekrar bindi. Mescid-i Aksa'ya da zaten yanaşmıştılar. Zaten Burak'a yakın uzak söz konusu değil. Gözünün en gördüğü yere bir adımda gidiyor. Yerden göğü görse göğe bir adımda gider. O kadar süratli vasıta merkep.
Binince soruyordu her seferinde, etedri eyne salleyte? Biliyor musun sen nerede namaz kıldın? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, sen in burada kıl dedin, ben kıldım. Bilmiyorum nerede kıldım. Buyurdu ki, salleyte bi beyti lahim hayth vulide İsa, İsa ibn Meryem aleyhisselam, sen Beyt-i Lahim'de namaz kıldın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bedeniyle, yani zaten Miraç hem bedeniyle hem ruhuyla oldu ama bu Miraç'tan evvel yolculukları var. Şam'a doğru Busra'ya kadar gitti, geri döndü. Rahip Bahira'nın tavsiyesiyle geri döndürdü de Beyt-i Lahim'e gelmemiş o güne kadar. Onun için ilk gelmiş oldu. Onun için bilmiyorum dedi ben burası neresidir. Dedi ki sen İsa Aleyhisselam'ın doğduğu, yani Meryem validemizin onu doğurduğu yerde, tam da yeri de, şu anda kilise yapmışlar üstüne. Kilisenin içinde kalmış şey. Doğduğu yer tam nokta atışıyla şey de belli şöyle yuvarlak içinde. Orada kıldın buyurdu. Oradan tabii gittiler Musa Aleyhisselam'ın kabrinin orada iki rekat kıldılar. İbrahim Aleyhisselam'ın kabrinin orada. İbrahim Aleyhisselam'ın kabri Beyt-i Lahm'e çok yakın. O birkaç dakikalık mesafe arabayla falan. El Halil kentinde. Caminin altındaki mağaradalar. Şimdi o zaman İsa Aleyhisselam çok mübarek bir Nebi Zişan. Ve cealeni mübareken eynemâ küntü. İsa Aleyhisselam beşikte konuştuğu zaman buyurdu ki ben nerede olduysam Allah beni orada mübarek yaptı. Yani bana çok bereketler, hayırlar verdi. Ama annemin karnında, ama doğduğum Beyt-i Lahim mevlid yerinde, milat yerinde, ondan sonra nerelerde gezdi? Dağlarda, tepelerde. Zaten ev bark tutmadı, evlenmedi. Ondan sonra göklere kaldırıldı. Şimdi ikinci kat semada İsa Aleyhisselam yaşıyor. Hiç ölmedi. Kıyametten evvel inecek. Hazreti Mehdi'yi Deccal'dan kurtaracak. Sonra Deccal'ı elindeki harbeyle, mızrakla katledecek. Göğsünden sokup gebertecek. Ondan sonra da şeriatı İslam'ı dünyaya hakim edecek. Dünyada bir kafir kalmayacak. Bütün dünya Müslüman olacak. Ondan sonra o da dünyaya indikten 40 sene sonra vefat edecek. Yani şu anda tam miladını da ileri gerisi var tabii. Bunların da tespitleri tam doğru değil. Ondan dolayı 2000 Yani 2000 yaşlarında, 2000 küsuru da olabilir. İneceği vakte kadar da ne kadar sene geçer? 55 sene, 100 sene sonra mı iner, 200 sene, 300 sene? Ama bu aralarda. Çünkü biz ikinci binin içindeyiz. Hicri takvime göre miladide 3. bine geçtik. 2000'i geçtik. Ama hicri takvimde 1445'teyiz. 1445'te olduğumuz için bizim 555 sene daha 2000'in içindeyiz. 2000'i geçer mi? İsa Aleyhisselam'ın inmesi, ondan evvel Hazreti Mehdi'nin zuhuru, zaten onlar gerçekleşince kaçınılmaz olarak Deccal aynı dönemin adamı. Bunlar miladi olarak 2000'i zaten geçti. Onu konuşmuyoruz. Hicri takvime göre 2000'i geçer mi? 2000'i geçmez. Ha, onu söyleyebiliyor muyum? Söylüyorum. Kıyamet ne zaman kopar söyleyebilir miyim? Kıyamet ne zaman kopar söyleyemem. Ama onlar çıktıktan sonra güneş batıdan yarın doğsa, güneş batıdan yarın doğsa efendim 120 sene. Onu bulursak kıyameti biliriz. 120 sene. Ama güneş ne zaman batıdan doğacak? Bunu bilemiyorum. Ama güneş batıdan doğmadan Mehdi zuhur edecek mi? Kesin. İsa Aleyhisselam inecek mi? Kesin. Deccal çıkacak mı? Kesin. Bunlarda hiç şüphe etmeyin. Ayet hadisler sabittir. Özellikle hadis-i şeriflerde sahihte geçiyor. Şimdi onun için peki İsa Aleyhisselam dünyaya şeriatı hakim ettikten sonra, bütün dünyaya şeriatı hakim kıldıktan sonra, dünyada bir kafir kalmadıktan sonra İsa Aleyhisselam 40 yani Hazreti Mehdi ile 7 sene beraberliği var. O 7 senede Hazreti Mehdi çıktıktan sonra 40 senesi dolmuş olduğu için vefat ediyor 80'li yaşta. İsa Aleyhisselam'ın da indikten sonra 40 senesi var. Bunlar hadislerde sabit. Bu 40 senenin de 7'si Hazreti Mehdi ile geçtiği için kalıyor 33 senesi. Bu 33 senesi de şeriat-ı İslam'ı dünyaya hakim kılacak. Ama ondan sonra vefat edecek. Medine'de vefat edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ziyarete gelecek, selam verecek, hac yapacak, Ravza'ya gelecek.
40 sene dolunca vefat edecek. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in hücre-i saadetlerinde Ayşe annemizin odasında yatıyor. Hazreti Sıddık, Hazreti Faruk radıyallahu teala anhuma, onlar da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le aynı odada yatıyor. Diğer annelerimizin odaları değil. 9 hücre var, hücre-i şerife. Fakat üçü de nerede yatıyorlar? Sadece Ayşe annemizin hücre-i saadetlerinde yatıyorlar. Bu itibarla o hücre-i saadette bir kişilik yer var. Bir kişi daha yer yok. Yani üç kişiyi şöyle kabre koyduğunuzu düşünün birbirinin sırtına doğru. Ayşe annemizin odası o kadar. Üç kişi yatırdın mı kıbleye doğru, üç kabir yapsan sırt sırta ama bitişik o kadar. Ki çok bir yer tutmaz o. Çünkü kıbleye doğru döndürüp yatırdığın zaman onun arkasına, onun arkasına yani 3 metreye bile lüzum yok en bakımından, meyyit açısından yani yattığı için, bir de kıbleye döndüğü için diyelim bir kişilik kabir yeri var. Bir kişi kalmış. O odaya başka bir tane daha sığmaz. O da İsa Aleyhisselam'ın yeridir. Kabri şerifinin yeridir. Şu anda o da yer olarak boş duruyor. Onun için Ayşe annemiz de oraya gömülemedi. Çünkü Hazreti Ömer Efendimiz radıyallahu anh şey yaptı, rica etti. Tam şehit düştü. Yani 3 gün kanaması devam etti. 3 gün içinde de şehit oldu. Yani yaralanınca şehit olmadan evvel Ayşe annemize biliyorsunuz haber gönderdi. Ayşe annemiz de hak onun olduğu için, onun odası olduğu için, mülkiyet bakımından da yerin mülkiyeti de onun olduğu için, odası olduğu için izin istemek zorundaydı. Ayşe annemiz dedi, ben orayı kendim için hazırlamıştım. Fakat Ömer'i nefsime tercih edeyim. Çünkü Ömer radıyallahu anh çok hizmet etti dinimize. Onun için onu kendime tercih edeyim buyurdu. Ondan evvel Ebu Bekir Efendimiz zaten babası olduğu için o zaman mahremiydi. Birisi eşim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, diğeri de babam Ebu Bekir radıyallahu anh. Onun için odaya giriyordu zaten. Çok aşırı bir tesettüre, yani aşırı bir örtünmeye ihtiyaç duymuyordu. Biraz rahat hareket ediyordu. Tabii hep kapalıdır da, zikir yapıyor, devamlı ibadet yapıyor ama Böyle sıkıca peçe falan yüzünü kapatma ihtiyacı duymuyordu. Ama ne zaman ki Ömer radıyallahu anh defnedildi, Ömer radıyallahu anh defnedilince o zaman yüzünü de hicap ayeti var ya, perdeyle kapatın kendinizi. O zaman kabri şerifin yanına girdiği zaman kapanıyordu. Çünkü şimdi namahrem geldi. Hazreti Ömer Efendimiz onun mahremi değil. Ondan dolayı yüzünü de kapatıyordu. Halbuki onlar kabirlerinde yattıkları halde İslam'ın edebi, Ayşe annemizin fıkhı böyle. Ki doğru fıkıh da bundan ibarettir. Ayrı dava. Ama tabii ki İsa Aleyhisselam da oraya gömüleceği bilindiği için Ayşe annemizin oraya defnedilmesi aslında mümkün idi. Zaten Ayşe annemiz vefat ettiğinde devletin nizamı da Ümeyye oğullarındaydı. Ümeyye oğulları da Ayşe annemize saygılıydı, bağlıydı. Dolayısıyla oraya defnetmesi kaçınılmaz olarak, yani kimse engel olamazdı. Hazreti Hasan Efendimiz'i gömmek, defnetmek istediler. Fitne çıktı, ortalık karıştı, harp çıkacaktı. Mecbur Bekî'ye götürdüler mesela. Ayşe annemizde öyle bir sorun da yoktu. Defnedilmesi çok normal olarak karşılanacaktı ama İsa Aleyhisselam'ın defnedileceği ta İncil'de yazılı, Tevrat'ta yazılı, hadis-i şeriflerde de beyan edilmiş, o bilindiği için Ayşe annemize yer kalmadı. Bekî'ye beni de diğer eşlerin, ezvacı tahiratın yanına defnedin buyurdu. Öyle vasiyet etti. Bu işler bu kadar net. Yani İsa Aleyhisselam'ın ineceği ve şu anda ölmediği, gökte bulunduğu, zamanını beklediği bu kadar kesin. Mezar yerine kadar Ayşe annemiz bir kişilik yer var, gömülemedi işte yani. İsa Aleyhisselam'ın ineceği kesin olmasa Ayşe annemiz o hakkını bırakır mı yani? Mümkün mü yani? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yanında yatacak. Daha bu İsa Aleyhisselam'ın ineceğini inkar edenler nerede yaşıyor bunlar ya? Bunlar nerede yaşıyor? Hiçbir dinden haberleri yok. Tarihi bilseler, siyeri bilseler, Ayşe annemiz niye oraya defnedilmediğini araştırsalar, her yerden bunu buraya çıkacak yani. Elhamdülillahi Rabbil alemin. İsa Aleyhisselam indiği zaman peygamber olarak inecek. Yani nübüvvet makamı kendisinde devam edecek mi? Edecek. Çünkü hiçbir peygamber azledilir mi? Edilmez. Bu bir. Ancak İsa Aleyhisselam geldiği zaman, indiği zaman İncil'in şeriatıyla Evvelce dünyadayken hükmettiği İncil'in şeriatıyla hüküm verebilecek mi? Veremeyecek. Neyle hüküm verecek? Kur'an ile hüküm verecek. Çünkü İncil'in şeriatı Kur'an'ın inzaliyle, nüzulüyle neshedildi mi? Neshedildi. Hükümsüz hale geldi. İncil'in şeriatı derken dolayısıyla Tevrat'ın şeriatı. Hepsi Hazreti Kur'an gelmekle neshedildi mi? Neshedildi. Hükümsüz oldu mu? Hükümsüz oldu. İsa Aleyhisselam peygamber olarak inecek. Ama şeriatı neshedildiğine göre eski neshedilen şeriatıyla amel edebilir mi? Edemez. Fetva verebilir mi? Veremez. Peki o zaman ne olacak? Kur'an şeriatıyla amel edecek. Peki hadis-i şerifler onu da bağlar mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen hadis-i şerifler onu bağlar mı? Bağlar. Nereden delilim var? لَوْ كَانَ مُوسَى حَيًّا ف۪ي زَمَنِي مَا وَسَعَهُ اِلَّا اتِّبَاعِي. Eğer diyor Musa bile Tevrat sahibi benim zamanımda hayatta olsa onun da bana tabi olmaktan başka çaresi yoktur. Koca Musa Aleyhisselam, İsa Aleyhisselam hepsi ben hayattayken hayatta olsalar, İsa Aleyhisselam hayattaydı tabii, o ayrı bir şey ama dünyada değildi. Musa Aleyhisselam hayatta değildi. O da ne yapamaz? Ne kendi Tevrat'ıyla amel edebilir, ne Allah'ın ona bildirdiği diğer hadislerle hüküm verebilir. Ancak bana indirilen Kur'an ve bana bildirilen hadislerle amel edebilir. Bana ümmet olmaktan başka çaresi, çıkarı yoktur. O zaman bu İsa Aleyhisselam'ı da bağlıyor mu? Musa Aleyhisselam'ı bağlayan nasıl İsa Aleyhisselam bağlamayacak? Dolayısıyla İsa Aleyhisselam nazil olduğu zaman Kur'an şeriatıyla amel edecek ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şerifleriyle amel edecek. Peki, Kur'an'da o bir mesele çıktı dünyada, bir hadise vuku buldu. Kur'an'da onun delilini bulamadı. Hadis-i şeriflerde vesairede bulamadı. O zaman İsa Aleyhisselam'ın ne hakkı var? İçtihat hakkı var. Yani müçtehittir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de vahiy gelmeyen konularda içtihat ederdi. İsa Aleyhisselam o konularda içtihat yapacak. Ayetleri, hadisleri biliyor ya, o içtihadına göre hüküm verecek. Hazreti Mehdi nedir? Hazreti Mehdi İmam-ı Azam'dan büyük müçtehittir. İmam-ı Şafii'den büyük müçtehittir. Hazreti Mehdi sahabeden değildir. Ama müçtehitlerin en büyüğüdür. Ondan büyük müçtehit. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki en hatasız müçtehit. Çünkü müçtehitlerde hata payı var mı? Var. Ama içtihat hatasında bir sevap alır, isabet eden iki ecir alır. İçtihatta günah tehlikesi yok. En azından bir ecir alır. Çünkü kendi ilmindeki ayet ve hadislerden çıkarımlarına göre bütün beynini çalıştırıyor. Bir mesai sarf ederek o hükme varıyor. Dolayısıyla içtihat hatasında günah diye bir şey söz konusu değildir. Ancak bir ecir alır, öbürü isabet eden iki ecir alır diyelim. İşte kan abdesti bozar mı, bozmar mı konusunda. Bu Allah indinde ya bozar ya bozmaz. Allah indinde hüküm iki olur mu? Allah indinde hüküm iki olur mu? Olmaz. Şu anda Şafii'ye göre kan abdesti bozar mı? Bozar. Bozmaz. Hanefi'ye göre bozuyor mu? Bozuyor. Bunlardan ikisi de Allah indinde o öyle o öyle olmaz. Allah indinde ya bozar ya bozmaz. Şimdi buradan hangisi isabet ettiyse kaç sevap alır? İki sevap alır. Hangisi hata ettiyse kaç sevap alır? He? Bir sevap alır. Mevzu bu.